Nerede kaldı ki Bahri Hoca? Çıkıp baksam mı ki acaba? Açsam mı ki? Belki de önemli bir şeydir.
Alo? Bahri?
Anne?
Deniz? Kızım sen misin?
Evet benim.
Nasılsın?
Nasıl mıyım? Senin için bir önemi var mı ki? Umurunda mıyım ben senin? Sen beni bırakıp gitmedin mi?
Deniz. Deniz ben...
Ben sana nasılsın diye sormuyorum bile. Eminim mutlusundur. Beni başından attın ya, rahatlamışsındır şimdi. Hocam, telefon size.
Deniz. Deniz.
Yeter artık. Ağlamak yok. Beni bırakıp gidenleri ben de arkamda bırakacağım. Bundan sonra her şeye yeniden başlayacağım.
Anne?
Mert?
Alo? Meryem? Meryem sen misin? Yoksa sen...
Evet Bahri. Deniz açtı telefonu. Bir kez daha yıktım onu. Tam beni unutacağı sırada tekrar hatırlattım kendimi. <laughs> Yavrum buna dayanamaz artık.
Meryem yapma böyle. Ağlama lütfen.
Kızım benden nefret ediyor Bahri. Canımdan çok sevdiğim kızım nefret ediyor benden. Ben kötü bir anneyim Bahri. Kızıma...
Olur mu öyle şey? Sen çok iyi bir annesin. Sen Deniz için en doğru olanı yaptın.
Allah'ım! Çok özledim kızımı. Artık dayanacak gücüm kalmadı.
Merak etme Meryem. Deniz'i merak etme. Deniz emin ellerde. Babasının yanında.
Ha şöyle. Gözümün önünde ol ki her şeyden haberim olsun. Ablacığım, uyandın mı? Nasıl oldun?
Bilmiyorum Banu. Başım çok ağrıyor.
Canım benim ya. İyileşeceksin, merak etme. Her şeyi yoluna koyacağız. Abla ya. Fuat'ı takip ettirmek için birini bulmak şart oldu. Şimdi ben düşündüm de... Hani Zarife'nin yeğeni var ya Zafer. Ya ben tanımıyorum. Sen bir konuşsan yardım etmez mi bize?
Saçmalama Banu. Zafer'i bu işe bulaştıramayız.
Ya ama bir şeyler yapmamız lazım. Fırıncının karısı mı olacaksın? Babam verecek işte seni. Çok üzülüyorum Suna.
Babam yanıma gelmedi bile değil mi? Üzülmedi bile.
Unut şimdi bunları. Babanı düşünme. Bak hastanelik olduğunda ne oldu? Babam vazgeçmedi işte. Bir şeyler yapmamız lazım diyorum.
Ben evlilikten falan geçtim. Babam bana nasıl inanmaz? Aklım almıyor. Kaldıramıyorum.
Üf, duygusala bağladın Suna ha. Aman ben bir çözüm bulacağım.
Dün gece evde kalmadın mı sen?
Kalmadım.
Ben babamla aranızdaki sorunları çözdüğünüzü sanıyordum.
Çözdük.
Ama?
Ama bu olanlar beni çok yıprattı. Biraz yalnız kalmak istedim.
Anne seni de anlıyorum ama böyle bir süreçte babamın yanında kalman daha doğru olmaz mı?
Tamam canım benim, ben de öyle düşündüğüm için geldim işte.
E peki neredeydin bütün gece?
Şermin teyzene gittim, dernekten arkadaşım. Onda kaldım dün gece. Sonra baktım içime sinmedi. İşte sabah erkenden çıktım geldim.
Anne bak, babamın sana çok ihtiyacı var. Ne olur onu yalnız bırakma, tamam mı?
Tamam canım benim, sen merak etme. Yalnız bırakmam. Ben şimdi gideyim biraz uyuyayım, oldu mu?
Of Deniz. Of.
Deniz. Of. Of.
Ali İhsan, sen eceline mi susadın oğlum ha?
Melih abi kalk.
Kalktık ya ulan.
Öyle değil abi, kalk. Yani gaflet uykusundan uyan. Sezonun en sansasyonel etkinliğine hazır mısın?
Ali İhsan 1000 kere telefon ettin, açmadın. Sonra buraya gelip etkinlik metkinlik diyorsun oğlum, sen ne yapışkan çıktın be?
Benim kitabımda yılmak diye bir şey yok abiciğim.
Ah canım benim, ama benimkinde vardır.
Abi dinle bir dakika, gözünü seveyim. Bu akşam Yalnızlar Partisi veriyorum. Ve bil bakalım onun şeref konuğu kim?
Kim?
Sensin tabii ki abicim, sen.
Günaydın Hande.
Günaydın Mert. Ay seni de yatağından ettim. Rahatını kaçırdım iyice.
Yok canım, olur mu öyle şey? Zaten gözüm uyku girmiyor, rahat ol sen.
Deniz olayları yüzünden mi canın sıkkın senin?
Of. İşler çok karışık. Bak ben Deniz'i çok seviyorum. Ondan asla vazgeçmem. Ama bu yetmiyor işte.
Aslında seni çok iyi anlıyorum Mert. Aşk sanki bazen mutluluktan çok acı veriyor.
Evet. Neyse. Sen ne yaptın? Gittin mi adliyeye?
Gittim.
Ne oldu?
Melih'i gördüm.
Ne konuştunuz?
Yani fazla bir şey konuşmadık. Ayaküstü bir iki laf ettik.
Burada kaldığını söyledin mi?
Yok, söylemedim. Zaten pek fazla durmadım yanında. Yani. Daha doğrusu duramadım.
Asma suratını Hande. Bak, madem ikimiz de aşk acısı çekiyoruz, o zaman bunun bir çaresine bakmak lazım.
Nasıl olacak o iş?
Çikolatalı süte ne dersin? İkimize de iyi gelir.
Bence de.
Güzel, o zaman ben mutfağa gideyim. Çikolatalı süt benim ellerimden öper. Alo hocam, günaydın.
Günaydın Mert. Seninle bugün mutlaka görüşmem lazım. Okula gelince bana uğra, tamam mı?
Tabii hocam, ben de birazdan çıkıyordum zaten. Okulda görüşürüz.
Tuna Hanım'a süt getirdim. Şifa olsun diye.
Tamam, hoş geldin oğlum. Gel geç içeri.
Ay kusura bakma. Ben şu küveti bir ovayım. Geleyim, sen geç Tuna'nın yanına.
Tabii teyze. Kazım amca Tuna'yı vermekten vazgeçmedi değil mi?
Yok. Vazgeçmedi.
İyi, kolay gelsin. Tide tüt getirdim. Nasıl oldunuz? Banu yok mu? Gelebilir miyim?
Fuat'la birlikte fırına ekmek almaya gittiler.
Tüh! Keşke bana telefon atsaydınız. İyi misiniz? Benimle neden konuşmuyordunuz?
Çünkü dün sana söyleyeceklerimi söyledim. Diyecek yeni bir şeyim yok.
Tuna Hanım.
Daha ne yapmamı bekliyorsun anlamıyorum ki.
Görmüyor musun kızın gözünden yaş eksik olmuyor. Kusura bakma ama bu sevgi değil. Bencillik. Düpedüz bencillik.
Bahri günaydın paşam. Kahvaltı hazır.
Günaydın. Deniz yok mu Hacer?
Yok, sabah erkenden çıktı. Hiçbir şey de yemedi. Aç açına gitti bu soğukta.
Of Deniz, of.
Bahri, dünden beri Deniz'de de sende de bir tuhaflık var.
Deniz dün Meryem'le konuştu Hacer.
Nasıl oldu bu?
Deniz benim odamda yalnızken telefon çalmış.
Deniz açmış öyle mi?
Deniz terslemiş Meryem'e. Ağır konuşmuş. Meryem de çok kötü olmuş tabii.
Hay Allah, ne olacak şimdi?
Bilmiyorum, dünden beri Deniz'le konuşmaya çalışıyorum ama konuşmuyor benimle.
Sabah gözleri şiş şişti. Ne kadar üzülmüş besbelli. Meryem de üzülmüştür.
Neyse ben ikisiyle de konuşacağım bugün. Çok kötü oldu bu ya, çok.
Neyse, ben gideyim hazırlanıp çıkayım bari.
Bahri kahvaltı etmedi.
Hayırdır Deniz? Erkencisin.
Formları doldurdum hocam.
Formlar?
Yurt dışı bursu için.
Tabii ya. Gel içeride konuşalım bunu. Çok doğru bir karar vermişsin Deniz. Dediğim gibi böyle fırsatlar her zaman elimize geçmez.
Çok düşündüm hocam. İyi bir doktor olmak için çok çalışmalıyım. Bu nedenle bu burs benim için çok iyi bir adım olacak.
Doğru düşünmüşsün. Ne istediğini bilen kararlı öğrenciler görmek o kadar güzel ki.
Deniz.
Mert. Gel, seninle konuşacağız.
Hadi bakalım şoför bey. Çıkalım. Yalnız bugün de dershaneye gideceğim, bilgin olsun.
Senin ne işin var dershanede? Bugün okulun yok mu senin?
Çalışıyorum Fuat'cığım. Ders veriyorum.
<laughs> Allah Allah. Bundan benim niye haberim yok ha? Banu, ayrıca okulun ne olacak?
Of Fuat ya, soru yağmuruna tuttun ha. Farkında mısın bilmiyorum ama 2 tane gelin çıkacak bu evden. Çalışmak, para kazanmak lazım.
<laughs> Allah Allah. Ne kadar düşüncelisiniz Banu Hanım.
İnanmıyorsun değil mi? Gel, birlikte gidelim dershaneye, konuşalım. Kendi kulaklarınla duy.
Aman aman, uğraşamam seninle. İşim gücüm var benim. Seni bırakır dönerim ben.
Aa, hazırlanmışsın, çıkıyor musun?
Çıkıyorum hayatım, bugün çok işim var.
Hani Pelin'in ders meselesini konuşacaktık?
Ne dersi?
Allah Allah! Bahri sen beni dinlemedin mi? Dün Zafer dersi bıraktı, Pelin de çok üzülmüş dedim. Sen de önce Pelin'le sonra Zafer'le konuşuruz dedin ya.
Doğru söylüyorsun, unutmuşum. Ya gerçekten işim vardı, aklım başka tarafta. Akşama konuşalım, tamam mı canım?
Neymiş kızından daha önemli acil iş? Yine Celal'in borç meselesi olmasın?
Onu da bilahare konuşacağız. Neyse ben şimdi çıkacağım, gecikiyorum.
Bahri, sende bir gariplik var. Dün de tuhaf davranıyordun.
Yok, hiçbir gariplik yok.
Yani sevgililer gününü önemsemem ama sen hiç atlamazdın böyle şeyleri. Bir çiçek bile almadın. Enteresan.
Tamam, haklısın, affedersin. Neyse, ben çıkayım İkbal, çok işim var. Hadi görüşürüz canım.
Alo. Emre gel işte ya. Bak adı üstünde. Yalnızlar Partisi. Yalnız geleceksin. Bu arada bir sürü taş gibi hatun gelecek ha. Haberin olsun. Tamam mı? Geliyor musun? Hadi bay bay. Bu da tamam. Şunları da aradık mı olay biter.
Ozan, Mehveş'i gördün mü?
Kuzen ben bu olaydan sıkılmaya başladım ama. Ne zaman Mehveş'i kaybetsen gelip bana soruyorsun ya.
Ya ne yapayım abi ya? Telefonlarımı bile açmıyor.
Vallahi o telefonlar daha bir dönem açılmaz. Dün fena arızaya bağlamıştı Mehveş.
Yapma ya.
Dün sen yok falan dedin ama bence seni ancak bu Yalnızlar Partisi paklar.
Yok be abi, parti marti bozar beni.
İyi sen bilirsin.
Mehveş?
Deniz, ne haber?
Ben iyiyim de senden ne haber? Peki görünmüyorsun.
Aman ya, Özgür'e canım sıkkın. Hala düzelmedi aramız.
Mehveş, bu hayatta kimse için üzülmeye değmez. Boş ver, yorma kendini.
Deniz, ne bu hal? Hayatı yemiş yutmuşsun bakıyorum.
Ayakta kalmak için başka şansımız var mı Mehveş? Ben bundan böyle kimseden bir şey beklemiyorum. Mesela dün gece annemi toprağa verdim. Sabaha kadar yasını tuttum, geçti gitti.
Ne? Toprağa mı verdin?
Ya o anlamda değil, hayatımdan çıkardım demek istiyorum.
Ay, çok tuhafsın bugün. Hiçbir şey anlamıyorum.
Anlamayacak bir şey yok. Kimsenin beni üzmesine izin vermeyeceğim. Bundan böyle ne Mert'e ne de anneme hayatımda sıkıntı veren kimseye yer yok.
Ya niye açmıyorsun?
Ya Bahri Hoca arıyor canım, onunla konuşmak istemiyor.
Hanımlar, bugüne kadar katıldığınız bütün partileri unutun. Eğlence anlayışınıza yeni bir soluk getiriyoruz.
Of, ne diyorsun Ali İhsan ya?
Yalnızlar Partimize siz de davetlisiniz diyorum.
Yalnızlar Partisi mi?
Ha, şu Ozan'ın bahsettiği parti.
Ta kendisi. Geliyorsunuz değil mi?
İyiymiş ya, ben geliyorum.
Geliyoruz Ali İhsan, geliyoruz.
Bak Mert, bu işin şakası makası yok. Mahkeme süreci boyunca eğer Gözde'nin ailesi seni onun yanında görürse bunu aleyhine kullanabilir.
Hocam, söz veriyorum daha dikkatli olacağım.
Sana güveniyorum. Umarım bu konuda tekrar sorun yaşamayız. Şimdilik bu kadar. Gidebilirsin.
Özür dilerim hocam, ben toplarım.
Karaca. Live Erickson University.
Efendim? Bir şey mi söyledin?
Hocam, bu nedir?
Ha o mu? Dünya Doktorları Projesi kapsamında burs veriyorlar. Deniz de başvurdu. Eğer kabul ederlerse bir sene Amerika'da eğitim görecek. Bu arada ödevini teslim etmeyi unutma. Hazırladın değil mi?
Hazırladım hocam ama unuttum. Evde bugün getiririm size.
Bak Mert, bugün son gün, sakın yarına kalmasın.
Tamam hocam, siz merak etmeyin. Bugün muhakkak elinizde olacak.
Efendim?
Handeciğim, yardımına ihtiyacım var. Bugün ödev teslim etmem gerekiyordu. Çalışma masamın üstünde olacak. Rica etsem bana getirebilir misin?
Tabii hemen getiriyorum Mert.
Tamam, o zaman Moda Kafe'de buluşalım.
Tamam, hoşça kal.
Efendim Melih.
Ne haber Ozi?
İyilik.
Neredesin?
Moda Kafe.
İyi tamam, geliyorum ben de o zaman.
Vallahi gelirsen seninle pek ilgileneceğimi zannetmiyorum.
Aman iyi. Gelince görüşürüz hadi.